Böyle giderse yaza çıkamam diyen sunucu Seren Serengil beşinci kez evleniyor. Yakın arkadaşı Mustafa Rahman Tohma ile dünya evine girmeye hazırlanan Serengil sürpriz haberi en yakın arkadaşıma evet dedim notuyla duyurdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram hesabından mutlu haberi duyuran Serengil, ilk defa ezber bozdum. Sevgili olmadan eli elime bile değmeden evlenme teklifine evet dedim. Anlayışı seçeceksin. Aşk sonradan da gelir ama aşkı doğru seçemediğinde hem aşktan hem huzurdan oluyorsun. Bana artık huzur, anlayış, iyi niyet, arkadaşlık lazım. Aşk da gelirse başımın üstünde yeri olsun. Bu sefer ez- ezber bozdum. En yakın arkadaşıma evet dedim ifadelerini kullandı. Seren Serengil'in paylaşımının ardından Mustafa Tohma da bir kişide hem aşkı hem de arkadaşlığı bulmak mesajını paylaştı. Seren Serengil'e mutluluklar diliyorum.